Herkese merhaba. Yine çok kadim bir bilgiyle karşınızdayım. Bugün sizlere tuz duşu nasıl yapılır onu öğretmek istiyorum. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sonra unutuyorum söylemeyi çünkü. Tuz duşu yaptığınızda bedeninizde inanılmaz bir rahatlama hissedeceksiniz. Gerçekten bir masaj etkisi, bir sıfırlanma etkisi yaratacak bedeninizde, söz veriyorum. Lütfen yorumlara <laughs> paylaşımda bulunmayı unutmayın. Malzemeler çok basit. Bildiğiniz sofra tuzu. Onu alıyorsunuz. Ben şöyle bir kabın içine koydum. Yarım su bardağı kadar tuz yeterli. Bu tuza çok az miktarda su. Çok az ama. Yani bu suyu tuzun içine eklediğinizde peeling kıvamında olacak. Mümkünse suyunuz sıcak ya da ılık olabilir. Peeling kıvamında bir tuz elde ediyorsunuz. Yarım su bardağı tuzun içine eklediğinizde suyu. Bunu banyoya girdiğinizde bedeniniz kuruyken her yerinize, saç diplerinizden ayak uçlarınıza kadar her yerinize peeling gibi uyguluyorsunuz. Sonra yapabiliyorsanız, şart değil ama yaparsanız süper olur. Dilinizi damağınıza dayayıp bir 10 dakika durabilirsiniz meditatif halde. Bu şekilde durduktan sonra normal duşunuzu alıp, işte şampuanlanıp liflenip normal duşunuzu alıp sonrasında susam yağı, gerçekten kemiğe kadar işleyen tek yağ. Bu yağ ile bedeninizi nemlendirip, bedeninizi neme doyurup sonrasında pamuk gibi bir uykuya dalabilirsiniz. Çok kadim bir bilgidir, çok bilge bir bilgidir. Yani sağdan soldan alacağınız tuzlu peelinglerin hiçbir işe yaramadığını, hatta doğalını kullandığınızda nasıl da gönlünüzün rahat ettiğini göreceksiniz. İçinde kimyasal yok, tamamen ne kattığınızı, neyle yıkadığınızı biliyorsunuz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen yorumlarda buluşalım. Hoşçakalın.